Ya Ayaz söylesene ne söyleyeceksen.
Ayaz sırası mı şimdi?
Sen karışma Mete. Bu bizim aramızda. <clears throat> Öykü. Senden ayrıldım çünkü...
Evet.
Çünkü ne? Söylesene yahu.
Sana ne oluyor lan?
Abi çok heyecanlı. Belli ki gizemli bir durum var. Ben de merak ettim.
Sübhanallah. Bana bak kardeşim. Sana son bir dakika daha veriyorum. Acele etsen iyi edersin.
Çekirdeğimiz olsaydı ne iyi giderdi şimdi, çitlerdik böyle.
Şeref. Sus artık sus, yoksa önce seni vuracağım bak.
Hadi Ayaz. Ayaz dikkat et. Yaşasın, kurtulduk.
Oh.
Ayaz sen bana ne söyleyecektin?
Hiçbir şey. Öyle zaman kazanmam gerekiyordu. Laf kalabalığı yaptım.
Ciddi misin sen?
Evet ciddiyim.
Sen çabuk çözsene benim şu ellerimi.
Ya hadi beni de çözün. Bir de arkadaşlar bu adamlar ayılmadan hemen polisi arayalım. Aranızdaki özel mesele neyse sonra konuşursunuz. Hadi.
Hala bir haber yok. Ay ne yapacağız böyle ya? Aklıma kötü kötü şeyler geliyor artık.
Sakin olun Meral Hanım. Hem daha ne olduğunu bilmiyoruz değil mi?
Ya aklınıza kötü şeyler getirmeyin Meral teyzeciğim. Yani bir bakarsınız Öykü çıkıp geliverir.
Yok kuzum yok. Hissediyorum ben. Kesin bir bela var benim kızımın başında.
Ya Mete ile Ayaz nerede? Onlar kayıp. Onları gördünüz mü?
Öykü'yü arıyorlarmış her yerde. En son Luna Park'a gitmişler.
Tamam. Tamam Önem Hanım. Biz bir haber alırsak söylerim size. Yok ya, onların da haberi yok hiçbir şeyden. İyi düşünelim, iyi olsun. Ben başlarına kötü bir şey geleceğini zannetmiyorum.
Senin yüzünden az kalsın ölüyorduk.
Tamam Ayaz sakin ol. Ben ister miydim böyle olmasını ha? Ben nereden bileyim olayların bu noktaya geleceğini?
Neyse ki Öykü akıllı davrandı. İpuçlarını vermeseydi zor bulurduk burayı. Sen iyi misin?
Değilim. Sinirliyim. Sürekli bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim diyorsun. Dilinin ucuna kadar geliyor, söyleyemiyorsun. Bu ne ya Ayaz? Sıkıldım ben artık.
Ayaz, sakın. Sakın Öykü'ye bir şey söylemiyorsun. Yoksa...
Biliyorum.
Ya Allah'ım şu başımıza gelenlere bak. Ay canım benim. Ya sana bir şey olsaydı ne yapardım ben annem?
Tamam anneciğim ya bak geçti gitti artık. Kurtuldum.
Evet ama neyse ki Ayaz kurtardı seni. Aslan Ayaz. Kahraman, günün kahramanı.
Sağ ol oğlum. Yani ne kadar teşekkür etsek az sana.
Rica ederim.
Ha bu arada Ayaz biz Işık'a haber veremedik. Malum telefonun falan yok bizde. Sen anlatırsın artık olayı. Bir de şimdi kız seni merak etmesin değil mi?
Hallederim ben. Tamam.
Sen de bir şeyler söylemek ister misin Mete? Sanırım artık hepimizden özür dilemen gerekiyor.
Mete gerçekten gerek yok böyle bir şey.
Yo yo Öykücüm, İlker haklı. Ben ben istemeden de olsa böyle bir şeye sebep olduğum için gerçekten çok üzgünüm. Başta Öykü olmak üzere hepinizden özür dilerim.
Mete ciddiyim ya, kapatalım artık bu konuyu, boş ver.
Ayrıca bunu da telafi etmek için elimden gelen her şeyi yapacağıma emin olabilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.